Evet canlar, yeni bir günden yeni bir P U B G Mobile hem kutu açılım hem troll videosundan cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Troll videomuza geçmeden önce yeni bir premium sandık geldi biliyorsunuz canlarım. Bir önceki videoda açtığımızda bir K'da iki destansı almıştık. Şimdi bu hesapta arkadaşlar kaç tane? yüz yetmiş iki tane. yüz yetmiş iki tane premium parçacığımız var. Hatta shop'takileri de alalım. Arkadaşlar U C'ye basmayacağım. Sadece ücretsizlerle ne alabilirsek. Yani en kötü üç materyal zaten S K S'den alacağız. Ya devamında da işte destansı mestansı sanmıyorum ücretsiz kuponlara vereceğini ama belki bir ilki yaşarız. Şu iki taneyi bir açalım. on yedi tane onlu vuracağız. Şu geçi kapatalım arkadaşlar. Yani destansı amacımız yok. Çünkü destanslar emojili değil. Verirse güzel olur. Hadi bakalım. İlk onlu sizlerin şansına vurduk bakalım. Hadi lan. Yani ilk onlarda vereceğini düşünmüyorum. Geç dedim. Diyemedim dedim. Evet. Garanti ödül. Allah razı olsun. Yani kompansatörü vermezsen olmazdı. Ben bari sekiz x'i falan ver de bir iki K U C kâr edelim. Hadi lan verir misin? Yani sekiz x'i değil destansı yani. beş tane olmuş. Güzel. Son on dört onlumuz arkadaşlar. Ha, şunları birleştirelim ya. Dur bir tekli vuralım. Hadi geç hızlı bir şekilde. Heh. Tamam bir onlu daha vurduk. En kötü arkadaşlar üç materyalimiz var. Yani zaten materyal çok hesapta. Şu an bir elli tane falan vardı. Hadi lan. Yani kask. Yani ücretsizden destansı vereceğini düşünmemiştim. Yani şu sürpriz olur verirse. Tam drop yere vurduğu anda vurduk. Tamam yine vermedi. Şöyle bir onlu daha vurduk. Hadi bakalım. Verir misin? Oğlum versene lan. Arkadaşlar son on bir onlumuz. Geç dedim. Vermiyor. Sıkıntı. Neyse hadi bakalım bir onlu daha. Geç dedim. Allah'tan destansı alma amacımız yok şu an. O artık başka bir video canlarım. Şu an sadece ücretsizleri harcayacağız. Maksat bayağı var diye. Şöyle kırk elli tane olsaydı videoyu koymazdım bile canlar. Oğlum hiçbir şey vermiyor lan. Lan versene şunu. Lan versene son sekiz onlu. Hadi bakalım. Geç demeyeceğim, izleyelim. İzleyelim. Hadi bakalım verdin mi? Ulan bari S K S yerken attı. Bir tane daha materyal alak. Hain oyun. İki onlu sana garanti verecek arkadaşlar. Yani diğer onu da garanti S K S.
Vermiyor. Vermiyor. Hadi geç dedim. Hadi vereceğim zaten, bunda garanti vereceğim. Şurada. Evet. Evet, iyidir. üç materyal. Kötü değil. Son beş onlu arkadaşlar. Abi ücretsizden, ücretsiz kuponlardan destansı alan var mı ya? Ben bugüne kadar hiçbir sandıktan kuponla destansı almadım arkadaşlar. Hep U C ile. Yani oyun da biliyor, ücretsiz de vermiyor. Sadece buz diyarını veriyor. O da çok nadir. Son onlumuz muydu bu bizim? Yani arkadaşlar şurayı yüz elliye tamamlayayım yeter. Geç dedim. Lan bari oradan S K S'yi ver de bak. Bari şuradan S K S'yi ver. Veya sekizi ver. Yani sekiz x'e bayağı U C'ye gidiyor. Ver lan S K S'yi. Tamam dört. Kötü değil. Kötü değil. Hadi lan. Abi susturucuyu ne yapayım ben ya? Ver lan S K S'yi. Hay süslemene. Süslemeyi de şimdiye kadar vermedi miydi? Neyse arkadaşlar. S K S'mizi aldık. En kötü üç materyal. Ücretsiz kuponlarla. İyidir, iyidir. Kötü değil. Şimdi canlar, ben şu profili falan boşaltayım geleyim. Ardından troll videomuza geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar canlar, ben profili boşalttım geldim. Şöyle göstereyim. üç M dört, üç Scarel koyduk. Çerçevemizi falan çıkarttık. Şu an hazırız bayrakları gezmeye. Üstümüze de son gelen nihai ile M dördü aldım. Canlar sizlerden ricam, o kadar emek veriyorum. Bir like atarsanız, yorumlara gelirseniz sevinirim. Hadi o zaman şöyle başlayalım. Arkadaşlar bir bayrak daha attım. Bak yine ben bayrak attım. Birisi bayrak attı. Aha biri geldi. Old muhafız. Kuzgunu var ama kardeşim. Şimdi şöyle odaya destansı gelene kadar atacağım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aha.
Kanka pompalik atar mısın?
Aha bulduk arkadaşlar. Bulduk arkadaşlar. Oho iddialıyız. Yap lan zırhlı avcıyı.
Kanka beleş pompalik atar mısın?
Yap lan hadi. Nuri kardeşim seni bir ekleyeceğim. Kabul edeceğim seni. Şu an popülerlik zamanı değil. Gladyatör. Arkadaşlar bu benden daha nadirdir ya. Vallahi bu benden daha nadirdir ya. Ben biliyorum ya. Tamam kardeşim. Var mı da? Var mı da? Sen metal fırtına var bizde. Bak şu an bir sıfır öndeyiz. Onu yapamadı. Aa dur. Şunu yaptı. Tamam. Olur olur. Güzel. Neon Menekşe de var. Evet. Evet kardeşim. Oo tavamız da var bak, bu hesapta var. Ama ha şu.
Evet tamam, Derebeyi. Derebeyi bunda var mıydı ya? Var. O da var. R K Racon. Aa o yok, ona da o zaman bunu yapalım. Aslında biz zaten bir sıfır öndeydik ya. Ha şunu yaptı arkadaşlar. Bak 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 bak. Kardeşim onu yapacaksan şöyle bir hakkını vereceksin ya. Neyse şöyle bunlardan çekelim bir iki tane. Hakkını vereceksin be ya. Hadi bakayım. O zaman şunlardan çektik mi arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar son olarak da Firavun yedi <laughs> al kardeşim.
Firavun yedi nerede? Hala onu bekliyorum. E, Allah ya.
Kardeşimizin eline sağlık diyoruz arkadaşlar. Bence buradan çıkalım arkadaşlar.
Bende de var yani.
Kardeşimizin eline sağlık. Ne dedi anlamadım son anda. Neyse. Bir kesit alabildik. Yani bir saatin içinde bir kesit. Güzel. Kötü değil. Güzel. Hadi bakalım. Devam. Hadi bakalım bir bayrak daha attık. Abi artık hadi sağlam hesaplar gelsin. Vergi yok. <laughs> Güzel isim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Vallahi güzel isim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yani güzel troll bir isim koymuş. Neye gülüyorsun lan? Neye gülüyorsun oğlum? Tamam. Tamam güzel. Gel kardeşim. Tamam mumya. Vardır bunlar. Bunlar vardır. Tamam. Oo sağlamım diyor.
Hmm, lütfen.
Kardeşim al ya. Al ya. Ne oldu lan? Tırı. <laughs> Tamam.
Ee, şimdi
Tamam. İyi mi? Al kardeşim bak dur. E dedi az önce arkadaşlar. Biraz pinkli konuştum sanki.
ben
Dur o zaman buna ne yapalım? Şöyle şunlardan yapalım. Kanka. Gülme ama ya bak. Bak al sana. Al bak sana nihai al. Al sana nihai al.
tam hem Merve'ye beş dolar bastım. Kaan sana da on dolar bastım.
Ben sana basacağım, az kaldı. <laughs> Az kaldı, ben sana basacağım. Neyse şunu yaptı. Şöyle birkaç tane daha nihai giyelim arkadaşlar giymediklerimizden.
Oo,
Nihailerimiz eksiksiz kardeşim. Ya ama bak. Ama bak. Ama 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 ama.
buralar karışır ama.
Buralar karışacak. Hani var mı zırhlı avcı? Oğlum konuşan diğeriymiş. Ben vergi yok konuşuyor sanıyorum. Evet kardeşim hadi hakkını ver ama hakkını ver. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle X üçlerden devam.
Hadi lan. Oğlum gülüp durma lan. Hadi lan. Şöyle sesli bir şey var mı arkadaşlar burada? Oğlum. İlla onları mı yapacağız tek tek ya? Yaptım zaten onları sana. Ah. Ya Allah'ım. <laughs> R P yapıyor. Arkadaşlar. E o zaman. Hadi bakalım. Kardeşim sana bir de çerçevede gider artık sana. Bak bugün kimseye çekmedim. Bu senin ayrıcalığın. Bu senin ayrıcalığın. Ya bak. Gel lan. Gel lan tamam gel devam edeceğiz şunlardan.
My tan line starts here.
Şöyle, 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 şöyle. Al kanka. Şunlardan yaptık. Ha bunlar da devran. Ha gerçi devran hesap.
Bedavadan emoji yapalım iyi mi?
Sezon on yedi. Evet kardeşim. Ya <laughs> ya. Topukladı arkadaşlar.
Ha sen hesap onunkinden daha iyi.
Teşekkürler, teşekkürler kardeşim.
Şu M yirmi dörtte şu M yirmi dörtteki dans yapsana.
Thank you.
Şunu istiyor. Neyse kardeşimizi kırmayalım.
Ha bu bu. Çok hoşuma gidiyor ya. Vallahi sabaha kadar yapsan izlerim yani.
Evet arkadaşlar. Kardeşim bir defa yaptım, seni kırmadım.
Yine
Bence abartmayalım. Biz arkadaşlar şöyle çerçevemizi çıkaralım. Ne diyorduk? Yani nihaiye geri dönelim. Hadi bakalım. Devam canlarım. S T Bomonti.
Kesin biz odur deriz.
Konyalı.
Ya Emo mesela kapışalım yani.
Oğlum bu hesap kimin lan?
Sen oradan değerlendirmesin. Çek Merve.
Vay vay.
Başla Merve.
<laughs> Hadi bakalım başlayalım. Gel kanka.
Merve yeni emojilerle gelme.
Al kanka.
Adam mesela o adam çaktırmayacağım ben biliyorum onu da sorun yok.
Abi sen diğer hesapta gelmen lazımdı bana ya. Ya bak. Aa, çelik askeri yok mu senin? Kardeşim.
Sen çek Merve şey artı butonu gözükmese de sen çek gene.
Dur dur dur. Hah hah. Tamam sana eski emoji kardeşim benim. Arkadaşlar sağlam hesapla denk geldik.
Yayındadır şu an sen.
Adamın ünvanı yeterli ya. Tamam. Ee, sonra buna ne yaparız?
Yayındaysan Merve abla. Bir okey çek bakayım. Bak bak. Bak ya şeydir bu Devran abidir.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hadi.
Kanka yayında değilim ama videodayım, öyle video çekiyordum, gel. Bu hesap ünvanı tanıdık geliyor ya. Hangi hesaptı kanka bu? Yeni mi geldi T R'ye?
T R'ye yeni geldi aynen.
He, kaç destansı bu?
üç yüz altmış beş mi üç yüz altmış altı mı öyle bir şey.
Tamam. Odadan biri çıksın o zaman baştan yapalım kanka.
Sen kaç? dört yüz var mı?
Sen en sağdasın.
beş yüz var mı sende?
Yok beş yüz yok ya. Bende de kırmızı çerçeve var. beş yüz yok.
Manu'ydu değil mi bu şeydi önceden neydi bir kız ismi daha vardı.
He he Manu ben.
Ha, biliyorum biliyorum. Şey Devran abi vardı geçen senin hesapta.
Manu ben kanka. Ya biz onunla hesapları takasladık ya.
Ciddisin.
Hı hı. Bende eski güzel emojiler vardı. Onda da e, zırhlarla nihailer full. Ben o yüzden buna geldim.
Lan Devran abi, lan Devran abi, lan Devran abi.
Tamam kanka gel hadi baştan başlayalım. Şöyle vampirden güzel bir video çıksın ya.
Dur. Bu kaç destansı abi? Dur. Tamam çıksın birlikte dur. Bekle dur abi bekle.
Ya bu da dört yüz civarı işte. Bekliyorum kanka.
dört yüz civarı mı?
Hı.
İyi güzel oldu. dört biliyorum bu hesap fazla ya. dört yüz otuz mu öyle bir şeyler herhalde değil mi?
Ya o civarda. Ya seninki kadar nadir değil ama emoji sayıma güveniyorum.
İyi bak. Hadi bakalım. Ya Allah ya bismillah.
Hadi kanka. <laughs> Tamam seri katil. Tamam. Ya buralarda sen öne geçeceğim belli. Senin hesap biraz nadir. O kutup muhafızı var mı?
Onu bilmiyorum abi. Bak o mesela yaptığın şey yok bende. Hapşuruk yok.
Evet, tamam bir. bir sıfır. Tamam kanka bu da var. Janti.
O jant de yok bende. O yeni gelen yok.
iki. Yıldönümü.
A- al satta kalmış ya yok. O da yok.
üç. Tamam bunları yaptık. Maskara vardır.
Aynen.
Kuzey muhafızı.
O da yok. O da al sat.
O da mı yok?
Arada kaldığı için yok abi. Yeni gelen emojiler yok.
Ay bu bir iki K C'yi anlıyordu ya bu Nihai'nin yanında.
Aynen aynen. İşte bu al satta kaldığı için şey olmuş abi.
Anladım anladım kanka. Çok pis oluyor hesaplar ya.
Aynen.
Neyse dört oldu. Mekanik vardır.
Onu çektim de aynı zaten fark etti.
Tamam. Yüce Savaşçı, işgalci, Godzilla. Tamam elf.
Var var. Herif yok.
beş oldu. Ha bak bende de o yok. dört oldu geri. Deniz yılanı vardır. Bütün efendisi.
Daha ben oraya gelmedim.
Tamam üç oldu geri. ikiye düştü. Bak bu güzel. Benim diğer hesapta vardı bunlar ya. O da dört yüz yetmiş destansı oldu şu an.
Aynen. İyi abi güzel.
Son otuz sarıya.
Ben Devran abi denk getiririm Dursun. O beni beni o keklediydi o. Şerefsiz beni geçen keklediydi o senin hesapta.
<laughs>
Kız ismiydi galiba.
Tamam kanka kaldı iki. Aha o Tori yaptı şu an ismi ya. Tamam. Şunların ikisi de vardır herhalde.
Var var abi.
Vardır o var. Tamam kanka hızlı hızlı geçelim ya.
Tamam sorun yok abi. Sen çek ben direkt senin arkandan çekerim.
Tamam şunu.
Sen çek ben seni takip edeceğim.
Tamam.
Bak ben seni takip.
Şu an bir tane fark kaldı zaten arada.
Tamam ben seni takip ederim. Sen direkt çek.
Tamam. Bunlar var o zaman. Burası komple.
Var var. Var var oran var.
Sen çek ben seni direkt takip ederim.
Aa bak mesela bende o yok. Kaldı bir, yani. Gitti o bir farkla gitti.
Sorun yok abi. Sen çek ben sen.
Tamam, Anubis var mı kanka?
Var var onların hepsi var.
Tamam Horus.
Horuslar falan var.
Kış kraliçesi vardır.
Var var onlar da var. Bunlar biraz altta benim.
Bak mesela o yok. Sen bir sıfır öne geçtin. iki oldu. Şunlar var mı kanka?
Onlar da var. Onlar daha önceden vardı bende.
Tamam üç oldu. üç tane ne geçtin?
Ben seni takip edeyim abi. Sen çek, sen çek ben seni direkt çekeyim. Karışma.
Tamam şuraya bir gel tamam takip edeceksin de şuraya bir gelmen lazım önce. Ha o var mı? Bende o da yok kanka.
Sen sırasıyla in abi.
Oo dört oldu.
Hiç karıştırma bak. Sırasıyla in.
Tamam. Tamam kanka bir önündekini de yap. Vardır. Oo beş oldu.
Ben, ben de oralara inmedim de. Ben sırayla gidiyorum ya baştan.
Tamam şu kart emojisine bir gel o zaman.
Var var. O daha altta abi.
altı oldu.
Bayağı var. üç dört emoji var ondan da.
Daha var diyor ne?
Ha,
Neyse aşağıdaki emojilere güveniyorum Allah'tan. Orada kapatırım arayı.
sorun, sorun yok abi. Ayıp ediyorum.
Lan rüya kahramanı da yokmuş bunda. Tamam kanka yedi oldu.
Ulan Tor abi kazıklandık. <laughs>
<laughs>
Sen çek abi diğerini ben senin arkandan yapıştırırım.
Kanka neyi yaptıydım ben en son? Bir dakika. Ee, şunu şunu yaptık. Şunu yaptık mıydı?
Heh, yok abi şimdi tam sıra sırayı düzelttin sen tamam.
Tamam.
Arkasından sen yapıştır ben yapıştırırım abi.
Tamam Derebey var mı?
Onlar var abi da altta benim.
Oo sekiz oldu bak. O aslan zırhı da nadir. O da benim emek hesapta vardı. Tamam ben de şu neonları demiştim.
Aynen ha tamam. Sen çek abi ben sonra çekerim.
Var mı bunlar?
Sen çek onlar biraz altta galiba abi.
Tamam neon neydi?
Onlar altta abi. Benim.
Şu tavşanla kaplumbağa var mı kanka?
Onlar var abi onlar da onlar altta benim bayağı abi. Sen çek abi ben senin arkandan çekeyim düzen bozulmasın.
İyi kardeşim.
Ha.
Demir kaplumbağa. Neyse bu var mı kanka?
Var abi onlar bayağı altta benim.
Tamam gel artık şuraya ya. Buraya gelene kadar sayayım farkı da yine kapatırız.
Abi oraya bak oraya.
sekizden son. Tamam neonlara geldin.
Bak üç emoji var. Bak
Tamam. Onun şeyi var mı? Yavaşı var mı? Zaten önündeyim ya, bir emoji kaldı.
var abi var o da var.
Yap yap bitmesini bekleme.
Tamam var abi. Aa, bir bekleme mi?
Tamam.
Tamam. Ha.
Tamam tamam tavaya geldik. Tamam şu da vardır.
O var abi. Biraz altta ama o benim. Bak kaç emoji var önde?
La yanında olması lazım.
bir, iki, üç. üç emoji var abi. Dördüncü de ota.
Allah Allah. Bende de o dördü var.
Aynen abi al bak.
Niye burada bu karışık? Tamam bak şu da var.
Bilmiyorum abi. Aynen bak şimdi bak bu da var. Bak bunun hemen bir yanında. Yo bir yanında da değil. Bayağı altta abi o.
Bende yan yana bunlar. E bir de dördü bir.
Hayır abi orada değil. Hayır hayır. Bende var o.
Allah Allah.
Ha ha on ikili de on ikili de özür dilerim özür dilerim abi.
He estağfurullah kardeş, ne özrü.
Ha, on ikili abi.
Tamam şu var mı kanka?
O mu?
Bu da bunların en sonuncusu.
Tam olarak bilemedim abi.
Dört tane. Bunların yanında olması lazım.
Vallahi bilemedim.
Varsa yanındadır.
Yok o yok.
O sarı savaşçı. Tamam farkı yediye indirdik arkadaşlar. İyiyiz şu an. Kapatmamız lazım. Tamam bunları yapmıştık. Şu Godzilla var mı kanka?
Aynen.
Tamam çakma Godzilla.
Aynı anda çektik abi.
Kong.
Kong da var abi.
Tamam şu gül emojisi.
O yok abi.
Tamam kaldı altı. Kapatıyoruz. Dur o var kanka. Al. Ee, şu balyeme var mı?
Yok. Yok o da yok abi.
Tamam kaldı beş. Ben sana dedim aşağıda kapatacağım arayı diye.
Hayır. <laughs>
Şu dörtlüden galiba yok o zaman.
Yok dört, o dörtlünün hiçbiri yok bende.
Tamam arkadaşlar kaldı. Ne diyorduk en son? Kaç kaldıydı? beş miydi dört müydü?
Altı diyordun abi.
Tamam beş kaldı o zaman.
Altı.
altı yedi beş kaldı. Şu var mı kanka?
Yok onlar da yok abi. En başta emojileri almamış hesap.
dört. Şu yok.
Bu da yok abi.
üç.
O balık atması var.
Fotoğraf çektirme. Kaldı iki.
O o yok.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Arap atı gibi sonradan geliyoruz.
O da yok galiba abi.
Şunlar var mı kanka?
O o da yok galiba ya. Onlar çok basit alınıyordu ya.
Tamam.
Adam alma.
Bu iki. Tamam kaldı bir o zaman. Şunlar zaten boş emojiydi. Şu var mı kanka kılıç emojisi?
O da yok abi.
Kaldı sıfır. Arkadaşlar bundan sonra fark açacağız. Şu dörtlü var mıydı kanka? Dördü de.
O da yok. Onlar da yok. Sadece şey var abi onun. Ortada mumya elması var.
Tamam geçtik bir yöne. İyiyiz. Bir şu mu var kanka?
Aynen.
Bir dedik. O zaman şu da yok sende.
Aynen aynen.
İki. Şu üç. Bunlardan bir tane daha mı vardı? Ya yok tamam. Üç oldu.
Yok abi çektin onları.
Şunları... Ha, dur o değil kanka. Şunların ikisi de var mı?
Yok.
F T R'de esrarengiz göçebe.
Onları çektim abi ben yukarıda. Fark ettiysen.
Tamam kanka. Şu dörtlünün dördü de var mıydı?
Hangisi?
Şu şey var ya.
Onlar onları da çektim abi. Evet yukarıda çektim ben onları.
Tamam. Ee, kanka nihailerde mesela.
Nihai emoji var da bunları çekmeyelim. Gerek var.
Tamam tamam. Şu var mı? Bu özeldi.
O da yok abi. Bak benim orada emoji bitti bak.
Şu var mı?
Şimdi şeye giriyor.
He, bu kadın firavunu.
Ee, bir de şu var. Ruhiyen var. O da emojidir herhalde. Oradan aldım.
Tamam dört, o da nihai kanka. Nihaiye girirse o da nihai.
Ha, tam sorun yok. Aynen.
Tamam. Kaç oldu bana? dört beş oldu. O zaman e, şunlar da yok kanka sende.
O on ikilere mi giriyoruz abi? Yok.
Dur daha.
on ikilere mi girelim abi?
Oo, ben bir ton emoji var burada, dur.
Var mı orada? Çek bakayım onu.
Tamam arkadaşlar emoji de aldık. Aldık. Görüyorsunuz ekranı. Ben ekranı gösteriyorum şu an. Abi yirmi tane daha var kanka. Son emojilerin hepsi iyi.
Daha şey on ikili var abi benim.
Tamam. on ikili. Şu vardır illaki diye düşünüyorum.
O var abi. Var.
Tamam kardeşim, benim orada daha bir tane emojim var. Hatta yapayım sana da, sen de gör. Ee,
Yok abi sorun değil.
mesela şunlar, şu dörtlü şöyle. Ee, sonra şu diğer dörtlü. Bunlar ayrı tabi de.
Ya hesap e, al sat arasında hani şu geri bunlar yok abi.
Kanka bu ha seninki Alsat'a girdiği için ölmüş biraz.
Aynen abi.
Bak mesela bu hesabımın şeyi var kanka. İnanmazsın belki ama sezon on yedide başladı, şu an dört yüz altmış destansı hesap. Yani eskiler sonradan toplanıyor buna.
Yani. Bak şu emoji diyordun abi sen.
Ha aynen kanka. Zırhlar ne kanka? Tamam, zırhlara bakalım.
Zırhları da çekeyim abi sana.
Firavun yedidir. Tamam. dört. O güzel.
Dur şu da. Ondan sonra şunu da şöyle.
beş. altı. Eksik var mı hesapta zırh eksiği?
Zırh eksiği var abi. İki Joker bayan bir de şu diğer dilim dönmeyeni var ya hiç yedi ile hiç fark olmayan bir de o eksik. Üç tane eksik.
Karanlık efendi.
Ha öyle bir şey.
He. Mesela benim diğerinde de şu yoktu kanka. Zırhların hepsi var, bir bu yok. Neyse kardeşim, güzel bir kapışmaydı.
Aynen o bende de yok.
Vallahi tekrardan eline sağlık, hesabında hayırlı olsun tekrardan.
Eyvallah abi.
Ünvanın yeterli yani. Görünüşü bir korkutmadı değil ilk lobiye girdiğimde. Dedim ama ne olursa olsun. Devam. <laughs> Hadi ben kaçtım. Geceniz iyi olsun. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah abi. Selam söyle Tor abi.
Eyvallah. Aleykümselam.
Hadi görüşürüz.
Evet canlar, arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu izlerken hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Ben kaçıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomuzda yarına görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.